Merhaba günaydınlık dostlar. Bugün 27 Mart 2020 günlerden Cuma. Saatimiz Türkiye'de 21.02'yi gösteriyor. Ben Gökhan Özbek. Türkiye'nin ve dünyanın alternatif gündem değerlendirme programı olan 23 derecenin 546. bölümüne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli izleyiciler. Yayınımızın hemen başında ufak bir hatırlatmayla başlamak istiyorum. Malumunuz bu yayınlar alternatif medya, bağımsız gazetecilik yayınları ve siz değerli izleyicilerim, henüz kanalımıza abone değilseniz ekranınızın sağ alt tarafında abone ol butonu var. O butona basarak umudumuz umut, sesimize ses olmuş olacaksınız. Evet, gündem tüm dünyada, tüm Türkiye'de aslında çakışmaya, kesişmeye devam ediyor koronavirüs. Ama koronavirüs hayatın her alanında, her şeyi bir anda durdurma noktasına geldi. Ama aynı zamanda bugün de Dünya Tiyatrolar Günü ama kapanan perdeler var. Bu konuyu uzun uzun değerlendireceğimiz 23 derecenin değerli dostlarından, gönül dostlarından Sayın Bülent Emrah Parlak'la konuşacağız. Kendisi şu anda hattımızda. Bülent Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Gökhan.
Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim. B'yi atalım, nasılsınızı da atalım. Biz seninle samimiyiz. Bunu seyircilere hemen belli edelim.
Evet, bence de haklısın Bülent. Bülent, şeyi konuşacağım aslında. Bugün Dünya Tiyatrolar Günü. Normalde hani belki sıradan bir gündem olmuş olsa biz uzun uzun tiyatronun sorunlarını konuşacaktık. Belki sanatın Türkiye'de nereye varmak istediğini konuşacaktık ama herhalde bu koronavirüs tüm tiyatroların perdelerini kapattı. Nasıl değerlendiriyorsun bu konuyu? Önce senden bir bilgi almak isterim.
Yani bu aslında burada tiyatro ile ilgili değerlendirilecek bir şey kaldı mı bilmiyorum da genel anlamıyla koronavirüs her şeyi kapattığı için burada tiyatrodan bahsetmek sanıyorum öncelikli durum değil. Tabii ki bugün itibariyle tiyatronun önemi ve anlamıyla ilgili konuşabiliriz ama tiyatroların şu anda kapalı olmasıyla ilgili söyleyecek çok fazla bir şeyim yok. Her yerin kapalı olması gerektiğini düşünüyorum. Herkesin hayatının şu anda durdurulması ve karantinaya alınması gerektiğini düşünüyorum. Ama maalesef kesinlikle uygulanmıyor, kesinlikle yapılmıyor. Hala sabahları işe giden insanlar var. İşçiler, emekçiler, emniyet görevlileri, efendime söyleyeyim beyaz yakalılar, yani esnaf açık. Hayat devam ediyor ve bu virüs de çok keskin bir şekilde yayılıyor.
Ama bir yandan da şimdi şöyle, dünya birçok salgın hastalıklardan, birçok olaylardan geçti. Hatta bu yayına girmeden önce örneğin İspanyol gribine baktım, 1910'lardaki etkisine. Tamam, tiyatro perdeleri o zaman da kapanmış ama sanata sanatçıya değer veren iktidarlar, sanata sanatçıya değer veren toplumlar her daim olmuş. Ama bu dönem şöyle bir gerçek de var. Mesela Almanya sanatçılar için 50 milyar avroluk bir fon dağıtıyor. Ayakta kalması için sinemanın, tiyatronun, edebiyatın. Ama Türkiye'de böyle bir durumda göremiyoruz. Ya da biz bilmiyor muyuz ya da var da onu size soralım. Nasıl öngörüyorsunuz geleceğini? Bu bizim için önemli Bülent aslında.
Ya Gökhan, bunu çok net samimi olmak lazım. Yani hani burada tiyatroları, tiyatrocular, devlet tiyatroları ve şehir tiyatroları, yani ödenekli tiyatrolar haricindeki tiyatroları tiyatrocular yaşatmaya çalışıyorlar. Ve gerçekten çok büyük bir mücadele var. Özellikle özel tiyatro sektöründe büyük bir ayakta kalma mücadelesi, tiyatroyu yaşatma mücadelesi var. Bundan dolayı çok saygı duyulacak bir durum aslında bu. Böyle bir devlet desteği falan yok. Hatta yani bana kalsa keşke tiyatrolar olmasa diye de düşünüldüğünü düşünüyorum ben. Ne desteği yani, hani bizim sürünmemiz, bizim bu sanatı yapmamamız bazılarının işine gelir. Çünkü biz sonuçta sahne sanatı yapıyoruz ve sahnede halktan bağımsız, halkın sorunlarından bağımsız şeyler yapmıyoruz. Tiyatro kışkırtıcı bir şey, halkı bilinçlendiren bir şey, tetikleyen bir unsur. Bu tabii ki egemen güçlerin, iktidarların hoşuna gitmeyecek bir durum. Ama tabii ki bunu gelişmiş ülkelerde kendi iktidarları açısından da bir ders çıkartma aracı olarak gören ülkeler de var, hükümetler de var. Onlar da işte bu türlü önlemler alıyorlar, bu türlü yardımlarda bulunuyorlar. Oraları tabii bu yurt dışında yapılan yardımlar, önlemler, bunları çok daha derin kapsamlı konuşmak lazım. Ama ben çok şaşırmıyorum Türkiye'de şu anda tiyatrolara bu ehemmiyet gösterilmemesine.
Ama bunlar da önem gösterilmesi gerekiyor. Bir de özellikle sizin, Bülent, özellikle senin bu politik kimliğin ya da baktığımızda insani duruşların ki çoğu zaman sanat dünyasına alışık olmadığımız duruşlar.
Kesinlikle.
Genellikle Türkiye'de sanatçı profili ete süte dokunmayan ama bir yandan da kendi işini yapmaya çalışan, haklı olarak ekmeğini kazanma derdinde olan insan profilleri ara sıra magazin gazetecilerine selam vermekten öteye geçmiyor. Ama sen bir yandan işindesin, bir yandan ailenlesin, bir yandan mücadelenle gerçekten de farklı bir çizgi çizmeye çalışıyorsun. Ama bir yandan da ayakta kalma mücadelesi diyoruz. Bu acaba sanattaki yozlaşma, tiyatrodaki yozlaşma nereye kadar gidecek? Aslında bu koronavirüs sonrası acaba sanatta da bir toparlanma yaşanabilir mi? Hani dünyada bu konuda bir toparlanma bekleniyor. En azından savaşa değil de sağlığa bütçenin olması gibi.
Tiyatrodaki yozlaşma derken herhalde tiyatronun...
Tiyatroda değil, pardon, sanat dünyasında yozlaşma, cümleyi düzelteyim ben.
Peki. <clears throat> Ya, Gökhan, çok basit bir mantık var. Altyapı üst yapıyı belirler. Bu altyapının nasıl gelişeceğiyle doğru orantılı bir şey. Koronadan sonra ben öyle büyük kitlesel bir değişim dönüşüm olmasını beklemiyorum. Ama tabii ki Sanat kendi içinde bir elevasyona gidecektir. Bir toparlanma meselesine girecektir. Ama sen sanat diye geniş bir yelpazeden bahsediyorsun. Bu sanat diye koyduğun yelpazenin içerisindeki birçok şeyden sanat diye bahsedemeyiz. Birçok kişiden de sanatçı diye bahsedemeyiz. Bakma sen orada sanatçı yazdığına, bazı şeylerin de sanat ürünü diye pazarlandığına. Öyle değil aslında. Biz onun öyle olmadığını biliyoruz.
O zaman bu maalesef bir süreç daha böyle devam edecek.
Yani bu sonuçta egemen güçlerin, iktidarların bir nasıl söylesek <clears throat> bir basın hegemonyası var biliyorsun. Bunun da yanında boyalı tarafta işte sanat dedikleri, işte televizyonda yapılan işleri görüyorsun. Abuk subuk durumlar var. Bunları tabii ayıklamak lazım. O senin söylediğin yozlaşma oralarda bence çoğunlukta. Gerçek sanatçılarda o kadar yozlaşma yok.
Ama ben senin özelinde sormak istiyorum aslında.
Yani
Bazı konulardaki duruşların gerçekten hani bir insani olarak, bir gazeteci olarak gerçekten beni çok duygulandırıyor, çok da onurlandırıyor. Bu sana zorluk yaratmıyor mu? Sonuçta bir politik duruş sergiliyorsunuz. Gerçi sanat bir politikadır. Bu zor olmuyor mu Türkiye koşullarında? Sonuçta iş imkanlarının daralması, tekliflerin azalması gibi.
tabii tabii. Tabii ki muhakkak bunların hepsini yaşıyoruz. Yani ben de kendi payıma düşeni yaşıyorum. Özellikle son 3 senedir. Ama o kadar benden daha çok yaşayan ve bunu acısını birebir ensesinde hisseden arkadaşlarım var ki ben bunu hiçbir zaman, ben ilk defa senin şu anda programında bu sorduğun için söyledim bunu. Bunu ben dillendirmiyorum bile. Yani hani biliyorsun Barış Atay'a artık sahne verilmedi. Levent Üzümcü'ye sahne verilmedi. Bu gibi şeyler. Birçok insanlar kara listede, TRT'nin kara listelerinde, bazı ele geçirilmiş kanallarda kesinlikle isimleri bile okunmuyor. Böyle durumlar var. O yüzden hani ben bu konuda çok fazla feveran etmek durumunda değilim. Ama bunun tabii ki sahada çok net bir şekilde yaşıyorum bunun sıkıntılarını.
Bir de bir film projeniz vardı. Devam ediyor bildiğim kadarıyla Su abiyle birlikte Şeyh Bedrettin filmi. Çekimleri devam ediyor mu? Koşullar nasıl şu anda? Korona önlemleri?
Hayır, şöyle ki aslına bakarsan çekimler Haziran ayında başlayacaktı. Biz bu süreçte hazırlık dönemindeydik. Hatta işte hazırlık çalışmaları içerisinde at dersleri, kılıç dersleri gibi şeyler vardı. Ama hepsi şu anda durduruldu ve bu durdurulan süreç filmin başlamasına etkisi olacak ve filmin başlama tarihi sanıyorum uzayacak, atacak.
Merakla da bekliyorum en çok o projeyi zaten.
Evet, Şeyh Bedrettin isyanını anlatan güzel bir proje olacak.
O projede yer almayı isterdik biliyorsunuz Bülent Bey ama artık olan oldu Bülent.
Buyurun Gökhan'cığım, sete bekleriz.
<laughs> Yani yok, biliyorum zaten o noktada samimiyetine asla şüphem yok.
<laughs>
Peki dizi falan projesi var mı yakında?
Şu anda yok zaten, şu anda hiçbir şey yok biliyorsun. Ben arka sokaklarda oynadım en son. 8 bölüm konuk oyuncu olarak girdim. Şu anda o yayınlanıyor benim oynadığım dizi olarak televizyonlarda.
Peki bir klişe laf olacak ama geçtiğimiz günlerde bir tiyatro, daha doğrusu tiyatrocu diyeyim ama tiyatrocu da diyemiyorum aslında. Bir hanımefendinin biliyorsunuz belki skecini görmüşsünüzdür bu Sivas katliamı ile ilgili olarak. Orada bir tiyatro içerisinde bir tartışma başladı işte. Ofansif bir tiyatro kavramı ilk kez duyuyorum. Bu tartışma nedir Bülent Bey? Sizden almak istiyorum çünkü ben o konuda hatta o gün sizi aramıştım hatırlarsanız.
Hı.
Kamuoyunda ben bu konuda sizin o bakış açınızı anlatmakta ben zorlandım. Çünkü ben anlayamadığım bir şey ama çok hak verdiğim bir şey. Bunu sizden dinlemek isterim çünkü yepyeni bir akım mı doğuyor tiyatroda?
Hayır hayır, yeni akım falan değil ya bu. Şimdi bu konuyla ilgili konuşmak istemiyorum Gökhan, çünkü bu konuyla ilgili sosyal medyada söyleyeceklerimi söyledim. Söyleyeceklerimizi söyledikten sonra da bu kardeşle ilgili bir linç kampanyası başlatıldı. Neredeyse linçe dönüştü, sosyal medya linçine. <clears throat> Neredeyse değil, dönüştü. Ve biz bu sosyal medya linçlerini çok yakından bilen, bunlara karşı birçok kere karşı karşıya kalmış insanlar olarak bundan nefret ederiz biliyorsun, sosyal medya linçlerinden ve bunun olmamasıyla ilgili de bir tweet attım ve artık bu konunun kapanması gerektiğini söyledim. Çünkü o arkadaşımız bence bundan pişmanlık duyuyor zaten bu yaptığından dolayı. O yüzden bu konuyu Barış Atay'la yaptığımız yayında da konuştum. Fatma Karaağaç'la yaptığım yayında da konuştum. O yüzden aslında çok fazla da uzatmak istemiyorum. Çünkü bu olay çok başka yerlere gitti. Ama şunu söyleyeyim, madem sordun, bu yeni bir akım değil, var. Daha önceden de olan bir şeydi. Zaten biliyorsun tiyatro, mizahın birçok kolu vardır, birçok biçimi vardır. İşte bu biçimlerden birisi. Ama sanıyorum bu biçim ülkemizde her coğrafyanın gerçekliğinin farklı farklı olduğunu bilerek yapılması gereken bir mizah. Bir de savunanlar, çok şiddetli savunanlar çıktı bunu. Onunla ilgili zaten bir tartışma ortamı doğdu. Burada şöyle düşünüyorum ben, bunu söyleyip kapatacağım bu konuyu. Ustamın da bana öğrettiği gibi biz şunu biliriz mizahta. Karşındaki bir kişiye onunla ilgili şaka yapacaksan eğer, o şakada en az o kişi de senin kadar eğlenmeli der ustam. Bu haddini aşan bir şaka denemesiydi. Ve inciten ve hatta bir boyutuyla ahlaksızlığa giden, ayıp kulvarına giden bir şaka denemesiydi. Bunun da cevabını aldılar. Onu söylemek istiyorum. Hem o arkadaş hem de bunu savunanlar. Çünkü bu ülkede Bu çok büyük bir acı. Bizim yüreğimizde kor gibi yanıyor. Ayrıca komik değil. Komik olsaydı gülerdik zaten. Komik değil. Bu sadece bir hakaret. İyi, bizim tek derdimiz bu hayatta, yani ben en azından kendi adıma söyleyebilirim. İyi insan olmaya çalışıyoruz. Bu hayatımızın son dönemlerinde gördüğümüz bu mücadele iyilerle kötülerin mücadelesi. Ortalama iyi insan tavrına tamamen zıt bir şeyi bir özgürlük parantezinde değerlendirip bununla ilgili bir savunu geliştirmek ve bize saldırmak o gün hiç doğru olmadı. Zaten onun cevabını verdik biz de. Ben bunu mizah olarak kabul etmiyorum. Bunu bir hakaret olarak kabul ediyorum. Zaten bu konuda orada kapanmış oldu bu söylenenlerden sonra. Bu kadar söyleyeyim, daha da uzatmayalım bu konuyu.
Yok yok, bu konuya girmeyeyim, anlaşıldı. Mesajı aldım ben de zaten.
Evet.
Ama biraz umuttan bahsetmek istiyorum. Gelecekten bahsetmek istiyorum. Şimdi tabii koronavirüs günleri, hepimiz eve kapandığımız günler. En çok ne yapmak istiyorsun Bülent çıkınca bu koronavirüs günlerinden? Onu çok merak ediyorum. <laughs>
Bilmem, bilmiyorum. Bir umutsuzluğum yok. Ben her zaman umudu diri tutmayı beceririm. Beceremezsem de becereceğim diye kendime telkinde bulunurum. Umutluyum. Umudumuz her zaman var. Fakat biraz önce bir radyo kanalına Sinan Tuzcu'ya bağlandım. Orada da şunu söyledim. Acaba şundan korkuyorum. Sadece korkum şu. Şimdi biz insanlar olarak zavallı varlıklarız ve bizlere bir şey söylenildiği zaman, yani bilim bize bir şey söylediği zaman ağzımız açık bir şekilde dinliyoruz ve sürekli şaşırıyoruz. Şimdi bu hastalık çocuklara çok bulaşmıyor, yaşlılara bulaşıyor dediklerinde hemen inanıyoruz. Hayır, bu çocuk hastalık yaşlılara değil çocuklara bulaşıyor deseler yarın ona da inanacağız. Çünkü bilim ne derse ona inanıyoruz. Ben yarın bilimin bu virüsü yendik fakat son bu yüzyıl virüsler yüzyılı olacak derse diye çok korkuyorum. Çünkü önümüzü göremiyorum bu virüs meselesiyle ilgili. Bu ne zaman bitecek ve bundan sonra bir daha böyle bir virüsle karşılaşacak mıyız? Böyle şeyler sık sık mı olacak artık? Bu bir yerden mi yönlendirildi? Bu ne oldu? Nereden çıktı? Nasıl oldu? Başımıza geldi. Evet, bir yarasa muhabbeti dönüyor. Hayvandan insana geçiyor deniyor ama yarın bir gün bunun çıkıp televizyonlarda, yani biliyorsun sonradan belgeselleri yapılır böyle şeylerin. Bunun birileri tarafından icat edildiği, birileri tarafından laboratuvarlarda çıkartıldığı ve yayıldığı gibi bir şey çıkarsa ki bu korkunç bir şey. Buna da hemen inanmak zorunda kalacağız bilimsel açıklamalarını yaptıktan sonra bilim insanları.
Böyle şeyler olmasından korkuyorum. Onun dışında başka bir korkum yok. Umudumuz her zaman var. Dünya iyiye gidecek, iyi olacak her şey.
İyi gidecek, iyi olacak. Peki yeni oyun projesi var mı bu koronadan sonra?
Evet.
Malum oyun devam ediyordu. En son Bülent Bey'in hikayesi.
Evet, oyunum devam ediyor. Yeni oyun projesi şu anda yok. Tabii biz yeni oyun projelerini, önümüzdeki senenin oyun projelerini bu dönemden aslında konuşmaya başlardık. Böyle bir iki konuşmalarımız da vardı. <clears throat> Bir iki teklif, bir iki oyun fikri vardı ama şu anda herkes her şeyi durdurdu. İnan sadece koronavirüsüne kilitlenmiş durumda, onun bitmesini bekliyoruz. Çünkü her şey çöktü Gökhan. Ayağa kalkmak, toparlanmak bizim <clears throat> camia açısından biraz zor olacak gibi.
Aynı şey bizim camia için de geçerli Bülent. Yani şu anda haber bulmakta, gündemde farklı bir şey konuşma imkanı yok. İşte bak görüyorsun, Dünya Tiyatroları Günü'nde konuştuğumuz konu yine koronavirüs, takdir edersin ki.
Sen ne diyorsun korona ile ilgili? Senin görüşlerin ne?
Ben her gün açıklamaya çalışıyorum <coughs> yayınlarda. Hani ben bu olay komplo teorilerine inanmıyorum. Ben realiteye bakarım. Bu noktada diyalektik bakış açısı şudur. İnsanlık bunu yenecek. Tarihsel olarak mümkün mü? Mümkün. Buna benzer virüsler çıktı. Yenileri de çıkacak. Asla da bitmeyecek. Sonuçta insanlık tarihinden daha eski virüs tarihi. Evrimsel açıdan baktığımızda da. Ama şunu söylemek gerekiyor. Yeni bir dünya düzeni kurulacak. Ama yeni bir dünya düzeninde ezen ulus, ezilen ulus çelişkisinden daha çok aslında güçlülerin dünyası yeniden şekilleniyor gibi geliyor. Yeni bir Amerika doktrini ortaya çıktı. Batı dünyası bu noktada daha farklı olacak. Ama Doğu toplumlar daha farklı olacak ama benim için koronavirüs bir demokrasi turnusolu. Demokratik devletleri antidemokratik, faşizan, popülist söylemlere, diktatörya veya otokratik yönetimleri ise biraz olsun demokrasi safına doğru çekecek gibi geliyor. Aslında dünyayı herkesi dengeleyen bir virüs gibi geliyor. İki gün önce de Veysel Ulusoy hocamız, Sayın Cumhuriyet Gazetesi'nden Profesör Doktor Veysel Ulusoy bağlanmıştı. Dünyanın en eşitlikçi virüsüyle karşı karşıyayız demişti. O da iktisadi açıdan bakıyor. Yani ben de sosyolojik açıdan belki dünyanın en sosyalist salgınıyla karşı karşıyayız diyorum işin doğrusu.
Yani ama söylediğin şey sanki bir dünya savaşı başlangıcı gibi bir şey.
Aksine bir dünya savaşı hele hele Trump baştayken ihtimal dahi vermiyorum ben yani. Ama dünyanın yeniden şekillenmesi demek tabii ki sonrasında savaş demek. 1929 buhranı 10 yıl sonra 1939 Hitler faşizmini yarattı. Ama kısa vadede baktığımızda bir dünya savaşı öngörüm yok. Olmasını da istemem işin doğrusu.
O zaman bundan dolayı mutluluk duyuyoruz. Ne diyelim?
Ya mutluluklu duyduğumuz söylenemez. Sonuçta yeni bir dünya şekilleniyor. Oyunun kurallarını yine filler belirliyor. Yani bizler bu dünyanın çimenleriyiz en nihayetinde. Toplumsal olarak da sınıfsal olarak da.
Buna karşı bir sınıf mücadelesi de yok. O bilinç de yok işin doğrusu, gerçekçi olmak gerekirse. Biz biraz da konum alma gayretindeyiz. Olayları algılama gayretinde olduğumuzu düşünüyorum. Ama şu bir gerçek. Yani dünya iyiye gidecek mi? Gidecek. İyiler kazanacak mı? Kazanacak. Yani bu benim için bir temenninin ötesinde bir realite. Gerçeğin ta kendisi. Sonuçta doğa dengesini her zaman sağlar. Ama bu benim ömrüm yeter mi ya da başkalarının ömrü yeter mi bilmiyorum ama belki yüzyıllar süren bir mücadelenin bir geçiş aşaması diyebilirim. Ama iyimser olduğumuz noktalar var, kötümser olduğumuz noktalar var. Ama en önemlisi bu yıl ülkemde, kendi ülkemde demokratik yollarla bir iktidar değişimi bekliyorum ben.
Evet, bunu sürekli söylüyorsun zaten. Umarım her şey güzel olur Gökhan. Umarım her şey <clears throat> iyi olur. Biraz iyi şeyler görmek istiyoruz açıkçası. Bunu aldık.
Görelim de Bülent yani görelim de hatta ya bunu görmek de hakkımız olduğunu düşünüyorum. Yeter artık diyoruz.
Yeter artık. Gerçekten yeter artık.
Aynen Bülent. Ben seni fazla tutmayayım.
Evet.
Liseye bol bol selamlarımı iletirsin. Bir de İstanbul'a geldiğimizde artık umarım geleceğiz bir gün.
Teşekkür ederim.
Artık o boğazda rakımızı içelim diyorum ben. <laughs>
Olur olur tabii ki, ne zaman istersen İstanbul'a geldiğinde ara.
Okey. 23 derece izleyiciler için söylemek istediğim bir şey var mı Bülent?
Evet, yayına katılan bütün, şu anda bizi izleyen bütün senin izleyicilerine buradan selam göndermek istiyorum. Senin bu güzel yayınlarını takip ediyorlar, destek oluyorlar. Şahane. Sosyal medya gazeteciliği gerçekten son zamanlarda bir nefes aldığımız yer orası bizim. Buradan bize nefes oluyorsunuz. Size de çok teşekkür ediyoruz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar Bülent. Görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz, bay bay, görüşürüz.
Evet değerli izleyiciler, bugün aslında Dünya Tiyatroları Günü'ydü. Sayın Bülent Emrah Parlak'la gündemi, tiyatroyu değerlendirelim, sanatı değerlendirelim dedik ama ister istemez konu koronavirüse, ister istemez konu aslında tıkanmaya başladı. Ama dediğimiz gibi biz umudu büyütmeye, gerçeği söylemeye, yayınlarımızı yine devam etmeye çalışacağız. Eninde sonunda da bu ülkede, bu dünyada değişeceğini düşünüyoruz. Saat 23.30'da bir dünya özgü haber, analiz var değerli izleyiciler. Gerçekten sıra dışı bir bakış açısıyla hazırladığımız bazı komplo teorilerini de masaya yatıracağımız özel bir yayınımız var. Hem de soru cevap yayını olacak. İnteraktif olarak sizler de katılabileceğiniz yayın. O yayına kadar görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, umutluca kalın. Görüşürüz.